Aldın mı?
Evet.
Şimdi harita yönümüzü açtık. Ezine meydan, Ezine'den, Ezine şehrinden özellikle biz burada Koca Seyit, Edremit'e meydanına göre özellikle çizeceğim. İlk başta plotter'ın iç kısmını kullanacağım. bir bölü iki yüz elli binlik chart için içerisindeki nautical mile ve statute mile, altında ise bir bölü beş yüz binlik chart için olan nautical mile var. Bizim chartımız bir bölü iki yüz elli binlik olduğu için, ölçekte olduğu için içerideki nautical mile'dan başlattım, tuttum. Burada meydana göre olan durumu ne yapıyorum? Çiziyorum. Bak meydana orana göre baktığında içeride ne yapıyorum? otuz üç mili gördüm. O zaman ne yaptım? Bir yere not ettim. Distance'ım otuz üç mil dedim. Sonra chart'ın içerisinde, chart'ın plotter'ım üzerindeki oklarla beraber bu okları içerideki siyah olarak giden, maviler değil, siyah olarak giden meridyenleri referans alacak şekilde ayarladım. Ayarladıktan sonra ne yaptım? Geldim Ezine'den buraya gideceğim için chart'ın buradaki kısmına özellikle bakıyorum. yüz on olarak görmüş olduğum kısım. O zaman diyorum ki ben buradan buraya giderken meridyenleri referans aldığım için true course'um yüz on derece. Ama ben uçakta manyetik kullanacağım. Varyasyonda manyetiğe geçiş yapmam lazım. Manyetik özellikle varyasyon bizim bulunduğumuz bölgede beş derece east olduğu için diyeceğim. Manyetiğe geçişte west, best'i, east, least'i, least'i o zaman ne yapıyorum? beş derece çıkartıyorum. Yani manyetik course'um o zaman benim için beş derece çıkarırsam yüz on, <coughs> pardon yüz beşlere denk gelecek. yüz beş derece o zaman bizim için manyetik course'umuz olacak ama course'u tutacağız. Heading'i değil. Neden? Çünkü rüzgara göre heading'imiz değişebilir ama course'umuz değişmeyecek. Bunun takibini gerçekleştireceğiz uçaktan. Sonrasında uçağa döndüm. Farklı hesabımı yaptım. otuz üç mil dedim. Ben ground speed'im doksan olsun. doksan olursa altmış dakikada doksan mil, dakikada bir buçuk mil giderim. Dakikada bir buçuk mil gidersem otuz üç mile ne kadar da gitmiş olacağım dersen bunu havadaki yapacağım pratik hesaplama ne yapacaksın? üçe böleceksin, iki ile çarpacaksın. üçe böl iki ile çarp dersen o zaman ne yapar? yirmi iki dakikalık bir mesafede olmuş olduğunu söyleyebilirsin. Sonra aşağı doğru gelirim. Derim ki hocam bir saatte altı galonluk yakıt yakıyorum. Bu demektir ki bir dakikada sıfır nokta bir galon. Bunu biliyorum hafızamdan. Buradan da tekrardan yirmi iki dakikada ne kadar tutacak dersek yirmi iki dakikada bizim için buradaki tutacak değer yirmi iki çarpı sıfır nokta birden buradan da iki nokta iki galon yakıtımızı yakacağız. Yakıtımız var mı yok mu deyip yakıt göstergesinden de buradan takibini yaptıktan sonra hem yakıtını check ettin, mesafeyi biliyorsun ve gideceğin, gitmen gereken course'u biliyorsun. Bu course'da da ne yaparsın? Uçuşunu gerçekleştirmiş olursun. Divert bu.